Evet, değerli izleyiciler, şu anda kalabalık artarak devam ediyor. Bunu her fırsatta söylüyoruz. İstanbul Milletvekili aday adaylarımızdan bir genç başkanımız var. Onu tanıyacağız. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
ABDULSAMET ELEREN, İstanbul 1. Bölge Milletvekili aday adayıyım. Muhteşem bir kalabalık var burada. Biz de ayrıyetten çok heyecanlıyız bu durumdan dolayı. Allah inşallah hakkımızda hayırlısını nasip eylesin. İnşallah sesimizi gür bir şekilde çıkarmak için, bu dava yolunda daha iyi hizmet etmek için çabalıyoruz.
Evet, size başarılar diliyoruz. Tabii ki genç bir lider, genç bir kadro. Sizin gibi çok sayıda genç milletvekili aday adaylarımız var. Bu da YENİDEN REFAH Partisi için çok ümit verici.
Bizim için gurur kaynağı bu.
Çok kısaca neden YENİDEN Refah, neden Fatih Erbakan?
Neden YENİDEN Refah? Çünkü babadan oğula gelmiş bir şekilde milli görüş davasının en iyi sahip çıkanlardan bir tanesiyiz biz. Milli görüş için biz burada şu anki coşkuyu görüyorsunuz zaten, buradaki coşkuyu. Genç lider, genç kadro şeklinde devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Evet, evet değerli arkadaşlar, şu anda gerçekten İstanbul İl Başkanlığı coşmuş durumda. Size çok yüksek başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah Allah hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin ve sizi mecliste inşallah görürüz.
Amin. Cümlemizden inşallah. İnşallah.
Çok teşekkür.